Merhaba, bugün İstanbul'a gidiyorum. Revostage'den Tahsin Sevgel'le buluşacağız. Bana özel bir kulaklık tasarladı. Çok heyecanlıyım. Evet, şu anda İstanbul'a vardım. Birazdan Tahsin'le buluşacağız. Tahsin'le buluştuk. Bayağıdır sohbet de ettik ama biraz da bu sohbeti sizlerle paylaşalım istedik. Tahsin, Revostage'in bize nasıl başladığını yani kendinden de birazcık bahsederek hızlıca bir özet geçebilir misin?
Hı hı. Şöyle, işin aslı yani Revostage'in öncesinde eskisinde de şeyi anlatayım ben. Üniversitede öğrenciyken böyle bir kulaklıktan ben almıştım müzik dinlemek için.
Custom kulaklık mıydı?
Custom kulaklık, custom, custom.
Vay.
Hı hı.
Türkiye'de yapıyorlar mıydı peki?
Ee, yok, o zaman ben Amerika'dan şey almıştım. Westone E S beş almıştım işte. Öğrenciyken normal müzik dinleme içindi. Sonra bizim üniversitede yurttaki arkadaşlar falan böyle bizim e, o zaman hep şey buluştuğum bir forum vardı. Teknofy diye, bu kulaklıklarla ilgili bayağı iyi bir yerdi hatta.
Hı hı.
E, oradaki arkadaşlar dedi abi sen de yaparsın diye biraz gaz verdiler böyle. <laughs> Ondan sonra şey oldu. Ben bir driverları falan bir şekilde internetten bulup edip getirttim.
Hı hı.
Üniversitede öğrenciyken bir prototip yaptım kendime yurt odasında. Onun sesi kötüydü.
Hı hı.
Ee, orada şeyi de görmüş oldum zaten. Ee, mesela driverlar geldiğinde aslında sana hazır bir tasarımı da söylüyorlar. İşte burada bu değeri, burada bu değeri kullan falan bir şey veriyorlar yani.
Hı hı.
Ama gerçek şu, e, onu sen birleştirdiğinde onun sesi hiç düşündüğün gibi olmuyor. Orada esasında mühendislik olması gereken yeri orada görüyorsun.
Yani sen o custom kulaklığı aldıktan sonra hani bunu sen de yaparsın dediler sana.
Sonra bir, bir denedim şey oldu. Ha, onu bir denedim, öyle bir kaldı. Sonra ben işe başladım. İşe başlayıp iş hayatını görünce bir şunu adam akıllı deneyeyim deyip e, kredi çektim falan böyle girişeyim dedim.
Bu <laughs> kula- kulaklığı yapmak iş hayatından daha kolay olabilir galiba falan dedin.
Daha, daha şey olabilirdi yani şöyle yıllar sonra ben de bunu yapabilirdim şey olur, o pişmanlığı yaşamak istemedim.
<laughs> Evet.
Yani keşke pişmanlığı yaşamadım, dene, deneyeyim istedim.
Keşke, keşke dememek için bir deneyim istedin.
Öyle bir giriştim. iki bin on üçte falandı ilk malzemeleri alıp evde başladım işte.
Hı hı.
Bir yani adam akıllı ürünün çıkması bir dört beş seneyi buldu.
Hı hı.
Ee, ondan sonra şey zamanla yayıldı piyasaya. Normalde bizim benim yani bizim bir arkadaşla birlikte yapıyorduk bunu. Baran'la birlikte, benim ortağım. Bizim ilk amacımız aslında müzik dinleme için yapmaktı böyle bir kulaklığı. Daha sonra biz Türkiye'de böyle bir pazarın olduğunu gördük. Onlar hatta bizim kendi müzik dinleme olan ürünümüz Warbler Audio Prelude var. Belki bahsetmiştim herhalde, bilmiyorum. Onları dinlettiğimizde Tonmeister'lere şey demişlerdi. Yani bu alet sahne için çok uygun değil dediler. Daha sonra sahne için daha uygun olan R S ikiyi yaptık. R S iki bizim e, profesyonel sahne ekipmanı olarak ilk ürünümüz. E, R S iki işini aslında piyasada tuttu bayağı bir. Daha sonra R S ikideki bazı geri dönüşlere göre işte e, ne tip arızası oluyor ya da insanların sesle beklentisi nasıl, ne şey nasıl, piyasanın beklentisine göre biraz daha geliştirildi.
Biraz daha geliştirildi.
İçlerindeki driverları vesaire onları değiştirdim ben. Bir de üretimle ilgili tecrübe arttıkça hangisi daha pratik, daha kolay, daha uzun ömürlü oluyor onu görüyorsun zaten yaptıkça.
Bayağı majör değişiklikler oldu o zaman.
Ee, majör sayılır. Yani driver değişti ama aslında şöyle e, ana mantık aynıydı.
Çünkü driver değişti. Topoloji değişmedi belki ama.
Yani evet evet ana mantık aynıydı. Genelde driver değişmesi biraz daha şeyden dolayıydı. Ee, bizim önceki driver'ı aldığımız firmayla bir sıkıntımız oldu e, tedarikte.
Hı hı.
Daha sonra bu yeni driver firmasına geçtik. O sese etki eden majör değişikliğin esas sebebi şey, müşterilerden gelen feedback'ti.
Evet.
Yani çünkü eski driver'larda da ben aynı sesi elde edebilirdim aslında. Ee, orada gelen feedback'lerin hepsi bir kenara birikince hazır driver'ı da değiştiriyorken bir şeyi, ürünü yenilemek istedik ve R S ikinin ikinci versiyonunu yaptık.
R S ikinin ikinci versiyonu R S yirmi olarak mı?
Yok yok. R S iki, R S iki versiyon iki idi.
Ha, yine R S iki versiyon iki.
Ee, R S iki versiyon iki iki bin on dokuzun sonbaharı gibi çıkarmıştık onu piyasaya. O da e, ciddi manada beğenildi.
Hı hı.
Ben hatta o kadar böyle tutacağını tahmin etmemiştim. Yani çünkü versiyon ikideki feedbackler çok hoşuma gitmişti benim. Yani öncekine göre daha da şeydi. Ee, gene versiyon ikide de gelen bir takım feedbackler oluyordu. Ona göre e, bu pandemi zamanında e, aklımızda birkaç değişiklik daha yapma vardı. Yani R S iki değil de daha yüksek sürücü sayılı şeyler falan da vardı kafamızda. Bunun önünü açmak için bazı yine değişiklikler yaptık. Ee, içerinin bu sefer şeyle ilgili, e, yapısal yerleriyle ilgili. Yine aynı şekilde benim aldığım sesle ilgili feedbackleri de üzerine ekleyerek seste bir daha değişiklikler oldu ufak tefek.
Yani gelen feedbacklere göre ufak modifikasyonlar oluyor.
E, gelen feedbacklere göre bir revizyon oluyor. Evet evet yani revizyon oluyor. R S yirmiyi o şekilde yapmış olduk. Ee, ben ses olarak da değişiklikleri anlatayım. O daha da şey olacaktır. R S ikide ilk benim aldığım feedbackler şeydi. E, bası çok iyi, tizi iyi diyorlardı, çok iyi diyorlardı. Midlerde bir çöküklük vardı.
Ee, bu ya şöyle genelde iyi bir şey de şöyle bir durum var.
Aslında bu iyi bir şey. <laughs> Midlerde çöküklük olmasa.
Ee, mesela klavye, vokal, e, bu tarz, evet evet gitar, he, he.
Tabii sahne için konuştuğumuzda kendilerini duyamazlar.
Evet evet yani bunların çünkü ana yeri mid. Yani o, o bölgeler, o bölgeleri daha yakın duymak istiyorlardı.
Tabii mid bölge, evet.
Ee, hazır driver'ları değiştiriyorken ben buraları biraz daha öne alayım dedim. Yani özellikle böyle bir kilohertz'den dört kilohertz'e kadar, üç buçuk kilohertz'e kadar olan bölgeyi biraz daha kaldırdım.
Hı hı.
Ondan sonra bas tarafı biraz daha şeydi, e, hörgüç şeklindeydi, yani kamburdu. Bası biraz daha düzeye indirmiş oldum. Yani alt saplara göre, evet evet saplara göre falan şey oldu.
Daha flat bir bas.
E, versiyon iki öyleydi. E, ondan sonra şey, e, yirmide de sesle ilgili değişiklik şöyleydi. Benim yani ürünü yaparken biraz bildiğim birkaç kullanıcıdan da böyle gelmişti. bir kilohertz civarında şey vardı. Biraz bir hafif vardı yani köpürme gibi böyle. Yani çok minör küçük bir şeydi ama yani düzeltilse olur cinsinden bir olaydı. yirmide de onu şey yapmış olduk.
Yani ufak dokunuşlarla R S yirmiye kadar geldik.
yirmiye kadar gelmiş olduk.
Peki bir şey soracağım.
Hı hı.
Ee, şimdi bana bir tane R S yirmi hazırladın. Çok teşekkür ederim.
Hı hı.
Onu da bir gösterelim mi?
Tabii tabii. Ee,
Bence kutuyu da göster ya. <laughs> Kutu bence görünmeyi hak ediyor.
kutu, kutu şöyle bir şey.
Çok güzel bir hard case'i var.
Hı hı.
Üzerinde de böyle, e, kişiye özel etiket var.
İsim falan yazıyor, şey var. Hı hı. Ee, onun dışında yirmi şu şekilde. Hop şöyle yakından şey yapayım. Daha tabii detaylı fotoğraflarda üzerindeki işçilik falan hepsi daha net belli olacaktır. Ee, yirmideki esas fark şu. Önceki hallerinde ses çıkışı tek çıkıştandı. Ee, yirmi ile birlikte iki çıkıştan birlikte vermeye başladık. Yani sesin şeyini.
Şöyle göstereyim ben.
Hı hı.
Videoda görünüyor mu bilmiyorum ama iki driver tek bir boruda birleşiyor.
Tek çıkıştan tek bir...
Tek delik var. E, R S yirmide iki tane driver için iki ayrı hortumla iki ayrı delik var.
Hı hı.
Değil mi?
Hı hı. Evet evet yani bas için ayrı, tiz için ayrı şekilde çıkış var. Ee, şey o kulaklık bu arada iç yapı olarak da şeyleri de getirdim ben. Ee, iç aksamı. Şöyle sürücüleri de göstereyim hatta.
Tabii tabii.
Ee, bu bas ve yani içerideki elektronik bunlar. Tabii boruları montajlanmamış halde.
Bizim armatür dediğimiz şeyler bunlar aslında.
Ses tüplerini. Evet evet.
Küçük minicik kutular.
Bunlar şöyle. Bu tiz sürücüsü. Şu bas sürücüsü. Şurada da crossover'ı var. Ee, ürün kendisi tabii şey yani iç elektroniği bu kadar basit duruyor tabii ama arkasındaki şey e, tasarım tarafı biraz daha tabii komplike.
Evet. Hem o komplike hem şöyle ufacık bir kişiye özel kulak izinin içerisine onları <laughs> yerleştirmek de ayrı bir mesele bence.
Evet evet yani biraz şey gibi, neydi onun adı, bu e, şeyler var ya, mekanik saatler var ya, onun gibi cımbızla falan <laughs> yapılıyor.
Tabii tabii onun gibi yani çok ince, acayip ince işçilik isteyen bir şey.
Hı hı.
Bir de şimdi videoda ne kadar gördünüz bilmiyorum ama Hani bu detayları ben size detaylı çekim yapıp da göstermek istiyorum. Şuradaki lehimler falan böyle ufacık, kablolar incecik. Yani bilmiyorum, ben böyle bir şey yapmaya kalksam herhalde saçları dökerdim. Senin saçlar yerinde daha.
<laughs> Döküldü döküldü ya, benim bayağı bir döküldü.
<laughs> Döküldü. <laughs>
Gür de eskiden.
Şimdi ben bu kulaklığı e, hani sen yapmadan önce önce gittim bir işitme merkezine kulak izimi çıkarttırdım.
Hı hı.
Sonrasında sen buna kalıp yaptın, değil mi?
Hı hı. Evet evet. Hatta burada şey, e, bu işitme merkezinden alınan kulak izi nasıl bir şey onu göstereyim ben. Şöyle bir şey, e, kulaktan alınan. Burada e, izle ilgili eğer aldıracak olursanız da dikkat edilmesi gereken şey bu kepçe bölgesini genelde işitme merkezleri çok düzgün almıyor. Yani kanalı hepsi dibine kadar almaya çalışıyor.
Hı hı.
Onlara göre genelde kanalı almak daha kritik. E, esasında esas benim için önemli olan yer kepçe tarafı.
Kepçenin olduğu yer çünkü oraya oturacak.
Yani kepçe oraya oturacak. Bir de şöyle bir durum var. Zaten kanal e, sert doku olduğu için oturuyor. Ama kepçe yumuşak doku olduğu için orada oynadığı, oynadığı için şey oluyor.
Orası oynadıkça bu sefer frekans cevabı değişiyor kulaklığın.
Yok, frekans yani oturması değişiyor bir. İkincisi iz alma orada daha zor. Yumuşak bir bölge olduğu için orası macunun yayılması falan daha farklı.
Anladım. Esas iz almada uzmanlık gerektiren kısım orası yani.
Evet evet. E, kepçe. Evet evet. Kepçe kısmı iz bu şekilde. Daha sonra iz işleniyor. E, şu şekilde işlenmiş bir tane iz var elimde. E, bu dediğim gibi işleniyor. Daha sonra muma daldırılıyor. Belli bir üzerinde pürüzsüzlüğü olması ve şey olması için, e, bir miktar kalınlayıp daha iyi oturması için. E, oradan da e, diğer sana atmıştım hatta fotoğraflarını, bir jel kalıp hazırlanıyor.
Evet evet. Şimdi o fotoğrafları da zaten gireriz videoya.
Hı hı. Bir jel kalıp alınıyor. O jelden de kabuk dökülüyor. Kabuğun içerisine işte elektronikler yerleştiriliyor. Ondan sonra tamamlanıyor.
Tamamlanıyor. Sonra baskıya <laughs> sonra sonra bitiyor.
Evet, şey gibi <laughs> bir takım detaylar ekleniyor.
Sonra şöyle üzerine custom baskılar yapılıyor. Hatta benim kulaklıktan gösterelim. Tahsin bana çok güzel bir sürpriz yapmış. Şöyle ev stüdyonun logosu var üzerinde gördüğünüz gibi burada. Şurada arka tarafta da adım yazıyor. Valla bence çok şık. Yani sadece şu kulaklığı böyle eser olarak bile <laughs> değerlendirebilirim.
<laughs> Yani şey biraz daha e,
Çok güzel çünkü yani insanın kişiye özel olması ayrıca motive ediyor bence.
kesinlikle öyle bir
Hani performansına zaten ben ayrı bir videoda değineceğim bu arada. Çünkü Tahsin bana şöyle bir bilgi verdi. Kulaklığın içindeki armatürlerin ve kablonun burn-in süresi oluyor.
evet evet
En azından bir iki hafta dinledikten sonra kulaklık oturuyor. Hem kulağımız alışıyor hem komponentler alışıyor.
kesinlikle. Hı hı.
Bir iki hafta dinledikten sonra kendi kişisel tecrübelerimi aktaracağım ama ilk etapta dinlediğimde de gerçekten bariz farklar var. İpucu şimdilik vermeyeceğim size, onu deneyim videosuna saklıyorum. Ben bir şey